Evet. Şu an sessiz olmamız lazım. Evet sayın seyirciler. Ben Uğur Bad Boys TV'nin spikerlerindenim. Evet. Farklı görüntüleri elimize geçti. Evet sayın seyirciler. Evet, görüyorsunuz. İstanbul'un en önemli imalat uyuşturucu kapsamındaki şeylerini yapıyorlar. Evet, çatışıyorlar şimdi. Çatışıyorlar. Evet, çok çok kötü çatışma çıktı. İki kişiye bir kişiye. Adamları yanında yok. Evet, kaçıyor kaçıyor gördüğünüz gibi. Yakalamamız lazım. Evet, insanlar geçiyor. İnsanlar geçiyor. Yakaladım. Sessiz olmamız lazım. Sessiz olmamız lazım. Evet. Gördüğünüz gibi ateş ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Kaçın. Tekrar kaçın. Hüseyin yakaladı mı? Hüseyin. Hüseyin kaçıyor. Evet. Evet, bu spikerleri bırakmıyor peşini. Bırakmıyor. Bırakmıyor, evet. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Kaçtı. Rakıcı Volkan kaçtı. Evet. Burada Sumo Hüseyin var. Evet. İleriden kırmızı Yunus geliyor. Sumo Hüseyin'i gördü. Evet. Kaçmamız lazım. Evet. Kaçmamız lazım. Yaşasın, kurtuldum. Kurtuldum. Benim görüntülerim. Evet sayın seyirciler, sessiz olmamız lazım. Görüyorsunuz. Evet, sen de bir şey yapılmıyor. Al sen çek var ya.